Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Survivor'ın kaçıncı bölümü videosunu hatırlamıyorum. üç mü? Evet. Tamam. Üçüncü bölümünü çekiyoruz. Şimdi madene girecektik bu bölümde galiba.
Evet. Meşalen var mı?
Kömürüm var. Meşalem yok.
Hı, sen yap. Benim şey meşalesiz de görebiliyorum.
Kanki stick'im var mı?
Ne?
Stick.
Ha, ama tahtam var bir sürü.
Tamam var. Dur şu fidanı dikeyim de.
Attım ben.
Nereye attın? Chest'te de bir şeyler boşalt ya.
Bir şey yok. Chest nerede?
Yatak odasında.
Sen şu an ne yapıyorsun?
Kanki bir tane kazma. Abi vurma. Kaç can gidiyor biliyorsun değil mi?
Bir. Elimle vuracağım lan.
Hı hı, eline vurdun.
Evet.
Eline vurdum ve üç canım gitti.
Vallahi bak şu an elimde hiçbir şey yok bak.
Kılıç var.
Hani bak benim envanterime. Oha. Oğlum çok değişik lan.
Vurma. O yüzden.
Hadi.
Gel şuradan kazalım.
Difficulty aç.
Neden?
Artık açalım. İlk gün diye açmıyorduk. Ev falan yapacak.
Tamam. Açtım. Kazmalar kırılınca ne yapacağız?
Bilmiyorum. Demirden de mi kazıyorsun sen?
Demirle kazmıyorum oğlum.
Ben taş kazma yaptım mı ki?
Ben de yaptım. Ben yaptım.
Ben yapmam. Ha yapmışım ben.
Ben bir tane, bir iki üç tane daha yapmaya gidiyorum.
Bana da yapar mısın biraz?
Tamam bekle. Zombiler var her tarafta.
Ben biraz. Bakalım zırhlı zombi var mı? Difficulty full mü?
Yok kanki. Full olmasın oğlum. Enderman'ler falan olur. Madende. Neden kırdın?
Ben kırmadım ki. Aha demir. Çekilir misin?
Çekil. Çekil oğlum, burası benim zaten.
Oğlum birlikte kullanacağız biz bunları. Diğer bütün demirleri ben kazmıştım. Bana da verdim.
Orası benimdi zaten.
Oğlum birlikte kullanacağız. Senin benim yok yani. Sadece kazıyorum ben. O bayağı demir çıktı.
Hadi gel.
Tahmin et kaç tane?
Sekiz.
on altı. Vallahi on altı tane çıktı.
Oha.
Çok çıktı.
Maden buldum, gel. Lav var.
Oğlum dur bir çıkış yolu yapalım ilk önce de.
Ben şu lavı kapatayım mı bir?
Aha demir.
Ben bir dolaşıyorum diyecektim de hiçbir şey yok ya. Bu maden bence kötüye benziyor.
Hayır olmuyor. Çok demir var.
Demirler bol da ya, çok küçük maden. Oo! Kanki benim yazıma gel.
Nereden girdin sen oraya?
Bir tane yol vardı, gel. Sudan aşağı atla oradan. Gel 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 gel. Buraya bak alta.
Oo, girelim hadi. Abi böyle yapma ya.
<laughs> Tamam tamam.
Buraya sen inmişsin galiba.
Senin mi şimdi oğlum?
Ha aynen ben inmişim.
Ha, demir.
Az. Aha burada da demir.
Kanki ya lavda olduğumuzda şey yaparsa, zombi arkamızdan çakarsa.
Bir şey olmaz. Bende otuz tane demir var. Ben kendi setimi yaptım.
Yuh.
Sana da toplayacağım şimdi. Aha e, e, altın.
Benim de on tane var. <gasps> Lav düştüm. Difficulty kapatmam lazım kanki.
Tamam.
Yanıyorum şu an, çok tuhaf bir şey. Oğlum hemen geç artık ya. Su buldun mu?
Evet. Tam üstünde. Aha oğlum şurada şurada.
Göremiyorum. Aha. Geçti zaten. Ha ben yine üste çıkacağım. <laughs> Kanki pardon.
Nereden? Gel şuradan gidelim bak, beni takip et.
Tamam takip ediyorum. Bekle bekle bekle. Göremiyorum ki hiçbir yere. Aa bir sürü demir var oğlum.
Hani lan? Neredesin?
Oğlum neden kırdın?
Sana topluyorum.
Sular geldi bir sürü.
Gel.
Bekle, daha şurada da var. Altında. Neredesin bekle.
Buraya gelme.
Gel şuradan gel. Skinim güzel mi?
Hı hı.
Biz her gün skin değiştiriyoruz arkadaşlar. Şuradaki demir kas.
Hani?
Şurada.
Hani lan?
Da ben kazıyorum.
Ha çekil çekil.
Kazdığın anda felaket oluşacak orada. Oluşturayım mı felaketi?
Hayır abi öyle bir şey yapma.
Tamam tamam. <laughs> Sen gittikten sonra oluşturacağım felaketi. Hadi gel artık.
Hı, kazıyorum hepsini. kırk dört tane demir.
Tamam gel. Oluşturdum.
Ya bunu yapmayı neden bu kadar çok seviyorum?
Bilmiyorum.
Gel şu taraftan.
Oraya gittik ya.
Burası boş değil. Ben çok büyük kayboluruz diye gelmedim.
Ha.
Abi.
Ben şu tarafa gidiyorum. Abi yine su ya. Üstümüzdeki demirleri gördün mü?
Alıyorum şu.
Oluyor mu? Burada o kadar demir var ki anlatamam.
Nerede?
Benim olduğum yerde. Yol kapandı ama. Gravel'lar düştü. Aldım. Bende şu an yirmi tane var. Kaç tane var sende?
Bir dakika sayacağım şimdi. elli beş.
Yuh.
Tamam, demir setimiz oldu.
İ- Abi ikinci günden demir set yaptık lan.
<laughs>
İki miydi üç müydü hatırlayamıyorum. Aa bizim geldiğimiz yer.
üç oğlum, ne ikisi?
İki değil mi? Ha doğru doğru üç. Pardon. Gel çıkalım istiyorsan.
Aynen ya, iyi topladık. Da bunu öğrenen çıkışı nerede?
Çıkış burada işte.
Hani lan? Oğlum tepemizde şey var.
Unuttum ben de.
Şu demirleri almazsam ayıp olur. Demirler sonra bize küser.
Aynen al. Gel gel buldum yeri. Sen benim yazıma gel.
Oğlum bir dakika, ben demirleri kazıyorum.
Ben de bir tane yol buldum, oraya gittim. Hmm. Güzel yer lan. Çok büyük.
Nereden geldin oraya sen?
Bilmiyorum, bir yerden girdim ben gelirim. Yolu kaybetmedim yani. Altın buldum, demir buldum. Gördün mü?
Hı hı.
Şuradaki altınları kaz sen. Kazdın mı?
Ben daha yeni geldim.
Şuradaki altınları kaz. Ben şuraya bakıyorum ne var.
İki tane olmuş lan
Oo, bir sürü demir var lan.
abi. Aha yosun taşı.
Vallahi de.
Vallahi. Ben kıracağım.
Şey var mı?
Var.
Chest.
Chest yok. Spawn point şey. dört level oldum. Ama chest yok.
Abi ya.
Ne abi?
Neden chest yok? Neden? Chest yok vardı.
Çekilir misin?
Şuradaki demirleri de ben alacağım.
Burada bir tane var.
Çok büyük kanki burası.
Tamam. Kaybolmayız inşallah.
Gel gel, ben biliyorum onu.
Bir dakika. Ben bayağı bir buldum.
Ben de. İki kat aşağı indim ve her yer demir. Oha, bir tane daha aşağısında demir buldum. Geliyor musun?
Videoyu durdur, biz eve çıkalım, sonra tekrar devam ettirelim.
Tamam, evet arkadaşlar eve çıkalım. Sonra da evet işte neyse ondan. Evet arkadaşlar, şu an hiçbir şey görmüyor olabilirsiniz. Çünkü yolu bulamadık ve üstte kazıyoruz. Oğuzhan Oğuzhan neredesin?
Ben bayağı şey uzaklaştım.
Ben çıktım da yukarı, evi bulmaya çalışıyorum şu an.
Ben bir üste çıkıyorum.
Evi buldum lan, yanında doğdum.
Ben...
Ben bir demirleri pişiriyorum. Yardıma geleyim istiyorsan.
Sen benim yazımı göremezsin ki şu an.
Bekle, görebilirim. Bekle, ben madenin içine giriyorum oradaki.
Girme girme sen git işine.
Hayır oğlum, bekle bir. Neredesin lan?
Oğlum ben tepeye doğru kazıyorum.
Aa abi.
Ha ben senin yazını gördüm.
Ben de gördüm.
Gel yardıma.
Nerede olduğunu bilmiyorum ama.
Ben çıktım yukarı. Evimiz nerede? Heh, gel. Oo.
Gel.
Lan.
Boost.
Ne?
Boost.
Biraz dur hadi. Biraz çok az.
Of abi ya, çok az gitti. Evet arkadaşlar, şu setleri yapıp videoyu bitireceğiz.
Evet.
Gel sen de.
Setleri hemen direkt ocağa koyalım her şeyimizi.
Pardon.
Ben altmış dört tane demiri koydum. Bir tane daha ocak yap.
Dur, kömürleri koyuyorum.
Ben ocak yaptım.
Ben bir şey yapıyorum eve. Şu an bir, bir tane fırın yaptın mı?
Üç tane yaptım.
Neden çıktın?
Ya. Gidiyorum ya.
Şu şeker kamışlarını hiç sevmiyorum ya.
Neredeyim lan? Her yer mavi gözüküyor. Hı,
Bende de öyle oluyordu.
Chatler daha yük- yüklenmemiş. Kanki kömürün var mı?
Hepsini oraya koydum vallahi kanki.
Kaç tane var? Abi kömüre de ihtiyacımız var. Hemen bitirelim videoyu.
Bekle ben odun koyarım.
Tamam videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay.